Arkadaşlar bugün zor mod yapıyoruz Granny'de. Neyse. Bakalım bitecek mi? Bence bitmez ya. Çok zor. Neyse arkadaşlar. Daha fazla Granny videoları için abone olun. Neyse böyle neyse. Çıkalım, normal olsun. İstemiyorum cadı bayramı. Çünkü biz. Neyse arkadaşlar, girdik oyuna. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, şimdi giriyoruz. Day birinci gün. Uyanalım arkadaşlar. Ben ışık çok. Evet, girdik bakalım. Allah. E orayı kapatmışsın abi. Nasıl gireyim ben oradan? E, hile arkadaşlar. Orayı kapatmış. Keşke yapmasaydım bunu ya. Ya bu ne? Çok zor. Bölüm bok gibi oluyor. O ne biçim koşuş ya? Ya Sonic gibi koşuyor, bu nedir? Keşke yapmasaydım böyle bir şey. Reklam çıktı. Üçüncü gün bu arada. Çok zor, bunu kimse yapamaz. Aşağıdayım şu anda. Bakalım ne var? Bir şey yok. Gidelim bakalım. İnşallah düşmez. Bu arabayı çarparsam bir yeri kırılır. O yüzden arabayı çıkalım buradan.
Oranın arkasından dolaşmalıyım. O yüzden böyle gideceğim. Kapıdan kaçmalıyız. Kapıdan kaçacağım. Bir tane silah parçası buldum. Ananı. Ben nasıl geçeyim ya? Ya nereden gördü beni? Kalktık. Hemen nereye kaçayım? Çok saçma. Üf, oynamıyorum, bu ne ya?